Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullah ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kû enfusekum ve ehlîkum nâra. Nâran vekûduhen nâsu vel hicâre. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ma nahale validun veleden min nahlin efdale min edebin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, Allah Celle Celaluhu okuduğum ayet-i kerimede şöyle buyurur. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de okuduğum hadis-i şerifte şöyle buyurur. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği en güzel nimetlerden ve en değerli emanetlerden birisi de çocuklarımızdır. Göz aydınlığı evlatlarımız, ailemizin neşesi, milletimizin en kıymetli sermayesidir. İstiklal ve istikbalimizin güvencesidir. Böylesi değerli bir hazineyi her türlü kötülük ve olumsuzluklardan koruyup gözetmek, başta anne ve babalar olmak üzere hepimizin ortak görevidir. Çocuklarımızın bedenlerinin sağlıklı olması için gösterdiğimiz özen ve çabayı ruhlarının da sağlıklı olması için özen ve çaba göstermeliyiz. Dünyada okul Başarıları ve kariyerleri için gösterdiğimiz hassasiyeti ahirette ebedi huzur ve mutluluğa ulaşmaları için de göstermeliyiz. Aziz kardeşlerim, her şeyin büyük bir hızla değişip dönüştüğü bir çağda yaşıyoruz. Geleceğimizin teminatı olan yavrularımız, evlatlarımız maalesef gerçek ve sanal alemdeki zararlı alış- alışkanlıkların, batıl ideolojilerin ve sapkın akımların tehdidi altındadır. Böylesi bir zamanda göz nuru yavrularımızın iyi bir insan, güzel bir Müslüman, kendisine, milletine ve insanlığa faydalı bir kişi olarak yetişmesini sağlamak en önemli görevlerimizden bir tanesidir. Aziz kardeşlerim, çocuklarımız bu seneki eğitim ve öğretimlerini tamamlayarak bir yaz tatiline daha girdiler. Yavrularımızın geleceğini inşa etmek için gayret gösteren öğretmenlerimizden ve emeği geçen herkesten Cenab-ı Hak razı ve memnun olsun. Tatilleri, çocuklarımızın tatilleri televizyon, telefon, tablet ve bilgisayar karşısında vakit, vakit geçirtmekten ibaret olmasın. Evlatlarımızın ruh ve beden gelişmelerine katkı sağlayacak olan yaz Kur'an kurslarımızı bir fırsat olarak görelim. bir Temmuz Pazartesi günü başlayacak olan yaz Kur'an kurslarında çocuklarımız camilerimizin ve Kur'an kurslarımızın manevi atmosferini solumaları lazım. Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim ile buluşma, buluşmaları lazım. Rahmet elçisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatıyla tanışması lazım. Abdest almayı, namaz kılmayı, oruç tutmayı, zekat vermeyi ve hac farizası gibi ibadetleri daha iyi öğrenmesi için caminin havasını teneffüs etmesi lazım.
Neşeli ve eğlenceli bir atmosferde doğru yöntemler ile ehil ve liyakatli hocalarımız marifetiyle sahih dini bilgiyi yine camilerde elde edeceklerdir. Aziz kardeşlerim, yaz Kur'an'la, yaza Kur'an'la merhaba çağrısıyla çocuklarımızı camilerimize, gündüzlü ve yatılı Kur'an kurslarımıza davet ediyorum. on Haziran'da başlayan yaz Kur'an kursu kayıtlarımız devam etmektedir. Bu vesileyle çocuklarımızın manevi imarını gerçekleştiren fedakar ve cefakar hocalarımızdan, fedakar ve cefakar anne ve babalarımızdan ve onlara bu güzel imkanların sunulmasında emeği geçen siz değerli cemaatimden Allah razı olsun. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bizlere öğretilen şu dua ile bitirmek istiyorum. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurreten a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Sadakallahu azim.